Başta devlet bankalarımız olmak üzere her türlü desteği vermeye devam edeceğiz. İnşallah önümüzdeki haftalarda ve aylarda bu çerçevede yeni müjdelerle milletimizin karşısında olacağız. Bu ülkenin en garip insanının da karnının tok, üstünün pek, gönlünün huzurlu olduğunu görmeden bize rahat uyku uyumak haramdır. Değerli arkadaşlar, ülke içinde bu mücadeleyi verirken bölgesel ve küresel krizleri Türkiye için fırsata çevirmemizi sağlayacak çalışmaları da ihmal etmiyoruz. Libya'dan Karabağ'a kadar kardeşlerimize destek verdiğimiz her yerde hamdolsun zafer nidaları yükseldi. Bölgemiz üzerinde yapılan ve aleyhimize sonuçlar doğuracak her hesabı bozduk, bozuyoruz. Tabii ilahi adaleti de unutmamak gerekiyor. Arapların mendakka dukka darbı meseliyle işaret ettiği hakikat önünde sonunda herkesin kapısına dayanıyor. Sizler de takip ediyorsunuz. Ülkemizin güney sınırları boyunca yaşanan güvenlik sorunlarına ve insani trajedilere kayıtsız kalan Batı dünyası, Karadeniz'in kuzeyinde başlayan bir sıcak çatışmayla kendini benzer bir krizin tam ortasında buldu. Bizim on bir yıldır taşıdığımız yükün çok küçük bir kısmıyla henüz üç aydır yüzleşenler şimdiden feveran etmeye başladılar. Türkiye'nin yıllarca tüm yükünü çektiği güvenlik ittifaklarına katkı vermek yerine imkanlarını kendi refahlarını artırmak için kullananlar Ukrayna krizi sonrası NATO'nun kapısına dayandı. Şimdi tekrar ediyorum. Ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarıma, uluslararası camiaya, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik başvurusu işte böyle bir sürecin ürünüdür. Biz her iki ülkenin de NATO üyeliğine, terör örgütü P K K'ya ve uzantısı kuruluşlara verdikleri destek sebebiyle karşı olduğumuzu hemen ve açıkça ilan ettik. Değerli arkadaşlar, NATO bir güvenlik kuruluşudur. NATO terör örgütlerine destek kuruluşu değildir. Dolayısıyla bu terör örgütlerine Bu ülkelerin İsveç, Finlandiya, Almanya, Fransa, Hollanda polisleriyle beraber bunları koruma altına alıyorlar ve terör örgütü başının da posterleriyle birlikte bunlar bu yürüyüşleri yapıyorlar. Almanya'da böyle, Hollanda'da böyle, Fransa'da böyle, İsveç'te böyle. Hatta hatta kendi parlamentolarında bunların başlarını konuşturtuyorlar. Daha ileri gidiyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önünde çadırlar kurmak suretiyle buralarda para topluyorlar. E bütün bunlar göz önündeyken biz nasıl olur da bunlara buyurun gelin girin diyebiliriz? Bunu zaten bizden önceki yönetimler Yunanistan'a yaptı mı? Yaptı. Yunanistan NATO'dan ayrılmıştı. Fransa ayrılmıştı. Daha sonra bizdeki yönetimler bunların NATO'ya girişini desteklediler. Peki şimdi Yunanistan beş artı dört, Amerika'nın dokuz tane üssünün Yunanistan'da, adalarda vesaire kurulmasına imkan hazırladı mı? Hazırladı. Değerli arkadaşlar, diyorlar ki niye öyle, niye böyle? Ha söyleyeyim. Bak şimdi bizim Yunanistan'la biliyorsunuz yüksek düzeyli stratejik konsey anlaşmamız vardı. Dün Dışişleri Bakanıma da söyledim ve biz Yunanistan'la yüksek düzeyli stratejik konsey anlaşmamızı bozduk. Zira biz şahsiyetli dış politikadan yanayız. Eğer dış politikada şahsiyetini kaybetmiş olanlar varsa onlarla birlikte olmayı asla düşünemeyiz. İkide bir uçaklarınla kalk bize gösteri yap. Ya ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Tarihten hiç ders almıyor musun? Tarihte neredeydin? Şimdi neredesin? Ondan sonra başlıyorsun ağlayıp sızlamaya. Türkiye ile dans etmeye kalkma. Yorulur, yolda kalırsın. Onun için de şu anda bu anlaşmayı ortadan kaldırmak suretiyle arkadaşlarıma da söyledim. Bunlarla artık ikili görüşmeleri de yapmıyoruz ve yapmayacaksınız. Çünkü bu Yunanistan maalesef yola gelmeyecek. Ne zaman ki bütün bu yanlışlarından sarfınazar eder, yanlış yaptık der.
Neymiş? Amerika'da Rum lobisiymiş. Oraya gidecek. Orada kongrede konuşma yapacak. O kongredeki konuşmada aleyhimizde sözler sarf edecek. Arkadan Davos'a gidecek. Ya biz artık bunlardan bıktık. Bıktık. Dürüst, dürüst. Dürüst olacaksan karşımızda koltuğun hazır. Ama dürüst olmazsan kusura bakma. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin muvaffakati olmadan bu ülkelerin NATO'ya üyeliği mümkün olmadığı için hemen yoğun bir diplomasi trafiği başladı. Arayan arayana. Niçin bu ülkelerin üyeliğine karşı olduğumuzu örnekleri ve gerekçeleriyle anlattık. Şu ana kadar da önümüze bizim ihtirazi kayıtlarımızı izale edecek somut herhangi bir belge sunulmuş değildir. Avrupa Birliği üyeliği sürecimiz başta olmak üzere pek çok acı tecrübeyle belgeye bağlanmamış sözlere inanmamız